Selçuk Üniversitesi Turizm Fakültesi gelenekten gelen türküleri kendine has üslubuyla icra eden ve Bozkır'ın tezenesi olarak bilinen halk ozanı Neşet Ertaş'ın vefatının 10. yılında anma programı düzenledi.
Selçuk Üniversitesi Turizm Fakültesi tarafından düzenlenen Neşet Ertaş'ı anma programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Program Neşet Ertaş'ın hayatını konu alan belgeselle başladı.
Toprağımın insanları merhaba.
Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Onur Köksal, Neşet Ertaş'ın unutulmaması gereken bir değer olduğunu söyledi.
Neşet Ertaş gönül demektir. Neşet Ertaş feryat demektir. Neşet Ertaş'ı unutmamak lazım, unutturmamak lazım.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy da usta sanatçının eserleriyle gençlerle buluşmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bugün şunu görüyorum. Toplumu ne kadar güzel anlamış ve anlatmış ki bugün hala üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen büyük bir beğeniyle, heyecanla dinleniyor. Bizlere de yol haritası olması adına yaşantısı o anlamda çok kıymetli. Hepimiz Bozkır'ın evladıyız, hepimiz Neşet Ertaş'ın sevdalısıyız. Gençlerle buluşmasının heyecanı içerisindeyiz, anlaşılmasının heyecanı içerisindeyiz.
Programda Ertaş'ın akrabalarının oluşturduğu Kırşehir Abdallar Topluluğu üyeleri sanatçının sevilen eserlerini seslendirdi.
Varında derin Kırşehir, derin Kırşehir.
Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Onur Köksal da Neşet Ertaş'a bestelediği türküyü söyledi.
Mi yandım, ben de gülemedim. Yalan dünyada.
Program hediye takdimiyle sona erdi.